Sevgili dostlar, burun güzel bir durumda olunca yüzün güzelliğini arttırır. Bu güzel kız burnunun Turkish Delight'te yapılmasından sonra bir kat daha güzelleşmiş durumda. Fakat kendisi son derece uyumlu olduğu için proporsiyonların, yani oranların da uyma durumunu kabullenip çenesinin de yüze uyumlu bir şekilde büyümesini arzu etti. Böylece çene, burun, alın hepsi birden yüzün tam oranlarını tespit ederek güzel bir hale gelmesi sağlanmış oldu. Çenenin büyütülmesi evvelce protezler, silikonlar birçok yabancı maddeyle yapılırken artık kendi dokularının buraya enjeksiyonu ile yapılmakta ve bu doku sadece kendine ait doku olduğu için de hiçbir sorun yaratmamakta. Aynı doku dudaklara da verilebilmekte, göz altlarına da verilebilmekte, bütün yüze de verilebilmekte. Ama bu genç kızım sadece çeneye bir miktar büyütme yapmak yeterli olduğundan sadece onu yapacağız.